Kendi kendine muayene yirmi yaşından itibaren ayda bir kez yapılmalıdır. Yani kendi kendine muayeneyi abartarak obsesif bir e, duruma geçmemelidir kişi. Ayda bir kez yapılan kendi kendine muayene yeterlidir. Özellikle yirmi yaşında, yani premenopozal durumda adet gören hanımlarda adetin bitmesinden itibaren bir hafta sonra meme en iyi durumdadır hormonal açıdan bu dönemde. Bir gün belirleyerek kendi kendine muayene yapılmalıdır. Kendi kendine muayenede meme dokusu iki parmak arasında sıkılmamalıdır. Meme dokusu iki parmak arasında sıkıldığında her meme dokusunun kendisi kitle gibi ele gelebilir. Hasta bunu kitle zannedebilir, paniğe kapılabilir. Meme dokusu parmaklarla, parmaklarla göğüs duvarı arasında sıkıştırılarak aynı bu şekilde elimle gösterdiğim gibi kitle olup olmadığı araştırmalıdır. Ve tüm meme bu şekilde incelenmelidir. İsterseniz dairesel yönde, isterseniz yatay yönde, isterseniz dikey yönde tüm meme incelenmelidir ve arkasından koltuk altında kitle olup olmadığına bakılmalıdır. Adet görmeyen hanımlarda, yani postmenopozal durumda hanımlar kendilerine bir gün seçmelidirler. İlk pazar, ayın ilk pazarı, ayın son perşembesi gibi. Ve bu günlerde kendi kendilerine muayene yapmalıdırlar. Bir de üzerinde önemli durulacak noktalardan biri, kendi kendine muayene her zaman elle yapılmalı, yapılması değil, ilk önce aynanın karşısına geçerek memenin gözle incelenmesidir. Meme simetrisinin bozulup bozulmadığı, meme cildinde çekinti olup olmadığı, meme başında çekinti olup olmadığı araştırılmalıdır.